Aralan perde perde, aralan perde perde, düşürdün beni derde, düşürdün beni derde. Ayaküstü duramam, ayaküstü duramam. Seni gördüğüm yerde, seni gördüğüm yerde, seni gördüğüm yerde.
Ne oldu Gülşen abla? Gülşen abla.
Fatma da
Ya tamam böyle durum.
Anne diyor ki tamam Diyor senin yanında.
bu yakışıklı siteden.
Bir yakışıklı dedem var diyor.
Sen konuşma şekerken.
Şu Fatma. Fatma çay veriyor şu anda sanırım. Evet, şeker veriyor. İşte şu da şu beyazlısı ise tabii ki babam. Şu armudu hapur hapur yiyen de Burcu. Köpeğimiz. Boli. Pardon, Boncuk.
Özlem. Onu böyle gezdir her tarafı. Onu
Gezdireceğim, sen merak etme.
Her tarafı.
Gezdireyim mi? Tamam.
Niye gidemeyiz? Burada bir sürü 5 dakikada bir sürü kız var. Birini gönder alsın gelsin. Çocuğu gönder alsın gelsin.
Aha o kızdan var.
Yiyelim, biz misafire yaptık onu.
Aa, misafirliğimiz bitmiştir.
Şu gözlüğümü tutar mısınız birini?
Çektim ben.
Ben sarımsak nerede?
Kör oldum be ben bu gözlükle, sen nasıl görüyorsun?
Ben şu anda hiç göremiyorum.
Niye? Çok değil mi?
İyi, tarif niyetine kullanalım.
Yani.
Abla bizi çek bizi.
Oldu ya.
He?
Sarımsak
Ne telefonu?
Bir kere çaldı, duydunuz mu onu? Telefon duyuluyor mu oradan?
Yok. Duyuluyor.
Hadi. Hep beraber beyaz dersi verelim. Demirel söyleyelim. Demirel'de talim var. Hadi ben de.
Niye?
Çeksin. 1, 2,
Çocuklar şimdi gitti eve yalnız. Kenan, Hasan,
Ayşengem kız, Ayşengem bakarım.
Hasan'ı gider mi Hasan?
Gitmese ben gidebilirim yani.
Vallahi bilmiyorum. Ben dedim.
Biz yemek yapmayacağız.
Hayır tamam da ben Ayşengem'e gitmem.
Yavaş
Herhalde öyle şey mi olur? Ben onu şey yapıyorum.
Anam
Tabii.
Dur Ayşe yengem
Sanırım ben Ayşe'ne ağlıyorum. Ayşe yengem ağladı. Cevat ağladı. Bana diyor ki gözlerin çok mu kaçtı diyor.
Kime? Cevat abi bana.
Niye?
He bağladılar sana.
Hep ağladılar. Bu salak da resmi vardı ya. Okulu resmi.
Almış onu.
Resmini gitmiş bakmış o şeylerin resmini meydana koymuş. Bunun arkaya koymuşlar.
Canım bunu bana atmış arkaya alır tabii.
Şey arkasına, çamaşır arkasına. Bu da gitmiş resmini almış gelmiş. Amcası da kızıyordu.
Şeyin arkasına olmaz resim.
Arkaya koymuşlar.
Kim gözü diyecek?
Ben de çekmiştim gördüm. O asmalık yerini gördüm.
What is this? Özlem, Özlem.
Çektim baktım bu.
It is a bok Özlem.
Söylemedin onlara.
It is a bok Özlem.
Gelsene buraya sama resimleri orada.
Kırılmasın diye ben kırılırdım.
Niye kırılır? Resim kırılır.
Annemler
Dedeme götüreceğim dedi.
Şimdi Hasan'la ikisini yan yana koydum yani. Bunun adı böyle, öbürünün adı böyle.
Ne yapmışlar? Hapı hiç etti mi?
Belediyelerinde.
Evet. Etti mi?
Fil gibi oldu maşallah. Çekiyorum.
Çekemezsin ya. Kırmızı düğmeye basmadın.
23, 24 bas.
Baba.
Sus sus iyi daha. İyi daha bacım sen de.
Ben masanın üstüne koydum.
Gerçeklerden yapmayacak.
Onları yerine bırak onların hepsini al.
Bana verme.
Çek şunu.
Babam bu onlara çay yapacağız da.
Bıçak mı?
Osman böyle oldu da. Vallahi kapından aşağı koyacağım bunları diyor. Öyle alacağım demiş buna. Bugün demiş ki aşıya.
Osman'ı.
Osman.
Ver bakalım içine.
Çok almıyor mu? Amına koyayım. Çekten tam.
Anne.
He.
Kızım abiye çay yapacağız.
Lütfen siz buyurun lütfen. Tamam oturun gelecek çaydan sonra.
Bardakları çalkalayın.
Tamam biliyorum.
Hadi çocuğum.
Biliyorum.
Ben aldım size.
Söylemez.
Dersin.
Ablam var içeride.
Ne?
Oldu.
Ne oldu bacım?
Adam bir aylık şey kesiyor.
Niye güldün?
Ne yapacağız? Ne zaman
Hatıra. Bir ay sonra ruhsatı alman gerekiyor.
Bardaklar ne oldu? Götürdüm.
E niye orada ha burada çalkalarda?
Çalkalayacağız mı onu?
Çay içilecek ya tekrar.
O parayı diyor. Osman da haklı davasında. Şimdi kendi harçlığına verip de diyor, bu diyor, fındık geldi. Ne yapacağım?
Kemik kavgasına
Ben bundan para mı isteyeceğim?
Özgür. Özgür resimleri iyi çek. Güzel resimlerden çek.
Adam da diyor bak sen diyor ruhsata işlet.
Gönder.
Vala vala.
Ben ruhsata 5 tane tüfek işleniyor ya.
İşte.
İşleteceğim ne oluyor?
Ruhsata işletiyor doğru.
Ben şimdi
Aynen ruhsat.
Aa, şu leğeni al kızım, kırmızı leğeni.
Tüfeği ona vereceğim.
Hangi kırmızı leğeni? Bak ona koy.
Şey,
Bir de onu da getirin. Şuna su koyalım.
Aha çakal şey de tilkiyi de çekiyorum ha.
Suya mı? Hele bırak.
Baba şu köpeği de çek, şunu da çek.
Ve aldım ben bu suda işletiyorum. Ben de onu sana vereceğim. Oluyor mu? Olmuyor.
Bakayım ne kadar. Bakayım ne kadar.
Öyle olma, öyle saçma sapan iş.
Nefide yenge. Nefide abla.
Yemek yapıyorum.
Ya bir yaylaya gidelim de.
Johnny vay.
Yaylaya çekersin.
Haydi gel aşağıya.
El salla.
Ne zaman geldin?
Oraya
Merhaba telefon.
Kim? Nefide ablam mı?
Bak düşerken çek. Baba televizyon.
Adama kızdım, sinirlendim. Ya 14 milyonda 14 milyon diyor.
Ver bir tırpan.
İki tırpan.
Kara kara dişlerimi saklıyım.
Baba Burcu'yu da çek.
Yedim dişlerim kapkara.
Ya niye karalısın?
Teşekkür ederim.
Benim parlayan dişlerimi çek.
Bacağım.
Dayı. Tabii oğlum. Zoomla ağzına.
Şu bidonu da verin nene. Bidon hangi bidona kurulacaksa hemen burada halledelim.
Yapma.
Bak şu şeye. Hani mavi bidon var.
Olmaz 14 milyon.
Ne koydun?
Ya anne şu şeye bırak.
Bak ben buraya
Bir şey çıkamayacağı yere
Onu Osman da alıcı oldu.
Mavi bidon getirdik aşağıdan. Özlem çamaşırları da.
Yapma şunu ya.
Atla hemen.
Ama sabahlıkta.
He he.
Ya benim tırpan çizdi.
Anne bak neredeyim.
Düşersin düşer.
Sofranın üstüne bırak onu.
Fazla bağırmayın çocuklar ya.
Anne bak.
Ne yapalım? Şimdi sesimizi tutamazdık yani.
Çocuk diyorum, sen çocuk musun? Kendini çocuktan sayma. Babam nereye koymuş? <laughs> Babam nereye koymuş? Baba. Hamuru da çek hamuru. Az ver.
Ne istiyorsun?
Anne. Anne.
Ama ben alacağım.
İzliyorum da bazen geçen seneki çekimi.
Adam değiş olan arkadaşı gördün mü? Yol gibi yapmış ha. Tır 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 yorulmuyor.
Hadi bir
Ver çocuğun eline.
Sarımsağı ezin çocuklar.
Ne de?
He? Şeyde de var. Buyurun Reyhan'ım. Bir çalkalana oradan su. Efendim?
Dur.
Sen, ben, sen, sen ne yaptın sen? Sen bana kazanacak numarayı verdin bacanak. Evet. Ben de. Evet. Garanti olsun diye. Evet. Bütün biletleri aynı numaraya bastım bacanak.
Anne kalk. Kalk ayağa. Hadi ayağa kalk.
Çekiyor mu?
Aha.
Sadece görüyor mu?
Kalk ayağa hadi.
Hayır ya.
Hadi.
Hayır.
TGRT Haber Merkezi'nden iyi akşamlar.
Çok güzel görünüyorsun.
Kesinlikle.
Zamanın ilerlediğini görüyor musun televizyonda?
Bakayım ben.
Şu an çekiyorum.
Görüyorum.
Bir dakika.
Ya o niye? Ben televizyona bakıyorum. Ha oraya mı bakmam gerekiyor?
Bak. Bir hareketler yap. Yap yap buraya yap.
Kader olmayacak demiş, kederi sik.
Kader diyor, keder demiyor. Sen de alemsin.
Koca öyle mi oluyor? Kendilerinin olsun. Şu evde benden başka böyle bir kedi hasta olsun, kedi. Herifler yapacağı yemeğine yapacağı işi düşünüyor. Bir kere benim ne olacağımı düşünüyor. Bir kere konuşun diyor. Ondan sonra yemeği düşünüyor.
Baba.
Bunu işte. Seni çekiyor. He? Seni çekiyor.
Hani otlar aşağı çekiyor.
Çekiyor da. İyi bir çaycı.
Ne diyorsun?
Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Şey çek. Naydıran şeyini çek. Karıyı çek.
Çek çük deme be.
Sen karanlık çekemezsin oğlum.
Çok dikledi.
Çekmez çekmez.
Açıp şuraya çekemiyor mu baba?
Bir nazı çek bir nazı.
İt.
Hangi ne? Ne sen yok mu burada çekici? Sıçarım ağzına diyor karı.
Kim diye?
Bilmez bilmez.
Ne zaman?
Sen şeye gittin biz arabaya.
Dün.
Burada konuşuyor.
Dün mü?
Bir dün tabii. Sıçarım ağzına diyor.
Hayır. Niye?
Ya ne bileyim işte bir şeyler diyor. Adam bilmem ne der diyor. Tamam işte. Ne?
Sinirli bir
Bunlar çok önemli. Ne? Anladın.
İşte yandı mı çekiyor demektir.
Buraya bir telefon edeyim ben.
Ha. Kime?
Bir tane. Ha? Bitmedi. Bitmedi. Şeker.
Çekiyor mu? Bugün herhalde. Bir dakika. Bugün günlerden pazartesi. Yarın köye gidiyoruz. Onun için size yarın görüşürüz diyeceğim ama üzgünüm, kamera seni götürmeyeceğim. Bunu buradaki ailemize bırakıyorum. Şu an kameraya doğru bakamıyorum çünkü televizyona bakıyorum. Onun için kendimi nasıl çektiğimi anlıyorum. Şöyle durayım da kanal değiştireyim. Günlerden bir gün gittim Ankara'ya. Ankara'daki çocuklar bir. Günler kamera ne oluyor? Bugün benim doğum günüm. Emsal köye gideceğim. Böyle 3-4 gün çekeceğim. Sonra plaza inmek için plaza gideceğim. Denize gideceğim. Gireceğim. Oh. Denize gittikten sonra da çok harika olacak. Çok güzel olacak. Çok harika olacak. Çok güzel olacak. Ha. Ha. Ay.
Ha, ha. Oynuyor canım canım, kurbandır sana canım, oynuyor canım. Ne dedim de dedim, gel sana, gel sana, gel gel gel. Küçük adam aşar mı, aşar, aşar mı, aşar mı, aşar mı, aşar inan sesi yaşar mı, aşar, uşak inan. Onu canım, canım, kurbandır sana canım. Lay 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 lay. Ve senden başka, senden başka. Senden başka, senden başka, senden başka, senden başkasıyla. Lay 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 lay.
Çek çek. Kaç çuval çektin?
Yapma öyle hareketler yapma.
22.
22 çuval, bir dakika. 22 çuval, 2 çuvalla grubaya
Bak bu karı yapıyor mu hiç bak. El salla.
60 kilo var mıydı çuvallar? 2, 6, 18. Yani 2 tona yakın ha.
Annemi zoomlayayım bari. Hey.
Merhaba. Şimdi dışarıdan geldim. Kar yağıyor fena bir şekilde. Saat 2:30. Yıllardan da 97. 97 Mart ayı. Dışarıda kar yağıyor. Kaydık geldik. Park yapılacak olan yere. Hani park yapılacakmış ya. Oraya gittik, kaydık arkadaşlarla. Zaten parkın 2-3 tane şey böyle toprak, oradaki ağaç doğrama yerini aldılar. Geldik işte.
Orta bire geçtim biliyorsunuz. Orta bir çok zor ya. Çok zor ama olsun. 2 tane beşim var. Ne olsun işte size söyleyeyim. Kar çok güzel yağıyor kar. İşte eldivenlerimi giydim. Gittik oynadık arkadaşlarla. Parkemi de giydim. Yeni aldık. Yeni aldık. Çok güzel parkedir. İşte annem içeride yemek yapıyor. Babam da aşağıda. İşte babam da aşağıda diyorum ya. Babam da dükkana gitti, mağazaya, Mehmet Akif'te. Neyse kapatayım, bu kadar yeter. Hadi görüşürüz.
İstanbul'da var.
Çeksene.
Düşüyor mu cereyanınız?
Fatma, aşağının çayına bir baksana.
Düşüyor değil mi?
Çay gelsene.
Tamam, şimdi artık daha
Demliğe götüreyim mi?